Bu ülkenin tarihi hayal kırıklıklarının tarihidir. Dolayısıyla hepimizin kişisel hikayeleri de biraz hayal kırıklıklarının hikayesi oluyor. Ben ilk hatırladığım şey ya da öyle bir travmadı ki ondan öncekileri silecek hacimde bir şeydi. 8 yaşındayken babamı kaybettim. Babam Adıyaman'ın tek sosyalistiydi. İşçi Partisi'nin 70'lerdeki Beyce Boran'ın genel başkan olduğu İşçi Partisi'nin Adıyaman kurucusu, milletvekili adayı, il başkanı falandı. Ve parti örgütü bizim aile efradından oluşuyordu. Dayım da Nur Şakir'diydi. Müftülükte çalışıyordu. O da arada sırada işten kaçıp Bediüzzaman'ı Isparta'da görmeye giden bir adamdı. Ondan da kentte çok yoktu. Dolayısıyla yani kentin neredeyse tek nurcusu, tek komünistine bacısını vermiş böyle bir durum vardı. Benim bu ülkenin toplumsal kodlarını çözmem bu akrabalık, hısımlık denklemiyle oldu. Çünkü ya babam içerideydi, ya dayım içeride, ya ikisi birden içeride. Ama ikisi birden dışarıda nadir oldu. Anladım ki bu ülke <laughs> böyle bir ülke, bunlara tahammül olmayan bir ülke. Babam öldükten sonra kentin tek fotoğrafçısı bizim akrabamızdı. O fotoğrafçının yanına çırak olarak girdim. O bir büyülü dünyaydı. Aslında sinemaya hazırlayan, her şeyi görüntü olarak düşünmemi biraz besleyen ve bir kadraj duygusu, çerçevenin ne demek olduğunu öğreten eğitim oradan başladı. Ve halkın o zaman fotoğrafa bakışı bir sihir düzeyindeydi. Mekanizmasına dair hiçbir fikri yoktu. Mesela hiç unutmam, bir gün birisi geldi, bu çok sık oldu. Gelirdi, ya babamın fotoğrafını çektireceğim. Olur derdik, nerede? Gelmesi icap eder mi derdi. Bu kadar halkın fotoğraf algısıyla arasında bir mesafe vardı. Fotoğrafçılık Biraz bir özgüven de verdi bana. Çünkü benim yaşıtlarımdan çalışmak zorunda kalanlar hep süfli işlerde çalışıyorlardı. Fotoğrafçılık biraz prestijli bir çıraklıktı. Ama daha sonra geçinmeme yetmedi bu. Bizim orada kirvelik çok önemlidir. Lise sonunda benim bu böyle mevsimlik işçilik yaptığımı kirvem görünce, işte yetimlik falan biraz da bir emanet ve sorumluluk duygusuyla şehirde yeni açılan çevre yoluna bir kulübe yapıp oğluyla beraber bizim orada lastikçilik yapmamızı söyledi. <laughs> O da bana revizyon fikrini aşılamıştır, araba lastiği tamirciliği. Çünkü Adıyaman'da kimse yeni lastik almazdı. Birisi lastiği defalarca kullanır ve biz yama yapardık. İçten yama. O artık kullanamaz duruma geldiğinde nispeten daha iyi bir ikinci el lastik alır, onu bize bırakırdı ve biz o lastiği ondan daha yoksul bir arabacıya satardık. Dolayısıyla araba lastiği işi benim neredeyse en çok para kazandığım iş oldu ve araba kullanmayı öğrendim orada işte. Daha sonra çok işime yarayacaktı. Orta ikiydi sanırım. Babamın bir yere konulmuş kitaplarını gördüm. O zamana kadar Risale-i Nur külliyatını hatmetmiştim. Babamın kitaplarının en üstünde Orhan Kemal'in Bereketli Topraklar Üzerindesi vardı. Bereketli Topraklar Üzerinde şöyle bir cümleyle bitiyordu. Bu topraklar yüzlerce yıldır böyle. İlk memleket ahvaline bu anlamda kafa yormamı sağlayan tetikleyici cümle oldu. Adıyaman'da şehrin 15-20 tane Türkmen ailesi vardı. Bir Kürt coğrafyasında 15-20 Türkmen aileden birine mensup olmak azınlık duygusunu tattırdı. Bir başkasının dilinden bir şey anlamamanın, onunla şaka yapamamanın, onun üzüntüsüne onun dilinde bir şey söyleyememenin ne demek olduğunu öğrendim. Bu benim daha sonra başta Kürt sorunu olmak üzere bütün diğerinin, bütün o öteki olarak kodlandırılanın derdiyle hemdert olma, hemhal olma yetisi kazandırdı. Şimdi Adıyaman biraz nevi şahsına münhasır bir yerdi. Kozmopolit demek haksızlık olur. Gerçekten nevi şahsına münhasır bir yerdi. Yığınsal boyutlu hiçbir iş olmadı Adıyaman'da. Tarihin hiçbir zamanında olmadı. 78'in aralığında Maraş katliamı oldu. Bunu Adıyaman'da protesto eden bir avuç insandık. Hepimizi lise talebesiydik, lise 2'deydik. Hepimizi gözaltına aldılar. Bir çocuğa dünyanın hiçbir dilinde, dininde, milletinde yapılmayacak olan işler yaptılar. O zaman da devletin bu ceberrut yüzüyle tanıştım. O zamana kadar hep kitaplarda ve afaki duyuyorduk. Ha, kazın ayağı perdeliymiş dedik. Çıktıktan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Çünkü bir insanın bugünden baktığımda bir insanın hayatını kırabilecek en önemli şey muazzam bir haksızlığa uğramışlık duygusu. Biz muazzam bir haksızlığa uğrayan, bunu da canıyla ödeyen insanların yasına ortak olduk diye muazzam bir haksızlığa da bizi uğrattılar. Musa Seyirci benim edebiyat öğretmenimdi. Onun hayatımda çok önemli bir yeri var. Sanırım birçok insanın da hayatında bu edebiyat öğretmenlerinin önemli bir yeri var. Okulun kitaplık kolu başkanı yaptı beni. Bu benim için bir müminin cenneti neyse öyle bir işlev gördü yani. Cennete düşmüş gibi. Türkiye'nin 70'li yıllarını gözünüzün önüne getirin bir. Planlamanın yarattığı bir hayal kırıklığı yıllarıdır o. Planlamalı yıllar bu halka büyük vaat, beklenti, umut doğurmuştur. Büyüklüğü oranında yıkıcı da olmuştur. Çünkü bunların hiçbirisi gerçekleşmemiş. Bu halka yoksulluk, sefalet, baskı, zulüm, iradesini yok sayma olarak gelmiş. Hayatın bir yerinde böyle bir kaynar kazan varken tevekkülü baz almak çok da mümkün gözükmedi bana. Bu da bir düşünüş biçimi. Bir ahirete dönük bir hazırlık yerine gözünün önündeki cehennemi, gözünün önündeki kan pazarını ve bu yağmaya, talana bir cümle kurmak, buna müdahil olmak, itiraz etmek daha gerçek geldi bana.
Tek tercih yapmıştım. O zaman 16 tercih hakkı vardı. Tek tercih yapmıştım Ankara Siyasal. Sebebi de devam mecburiyeti olmayan iki okuldan birisiydi. Biri hukuk, biri siyasal. Ben de çalışmak zorunda olduğum için tek tercih yaptım ve okula 3. 4. falan olarak bir üst sıralardan girdim. Ankara'ya geldiğimde beni en çok şaşırtan şey şu oldu. Çok yadırgatıcı gelebilir. Ben bir öğünde okulun yemekhanesi şaşırttı beni. Ben bir öğünde 3 çeşit yemek yenebileceğini ilk defa Ankara Siyasal'ın kantininde gördüm. Bizde fasulye pişirilirse fasulye pişirilirdi. Yanına pilav yapılmazdı. Pilav pişmişse de pilav yerdik. 3 kap yemek ve içinde tatlının da olduğu yemek. Bu beni çok şaşırtmıştı. Anama ilk yazdığım mektupta bundan bahsedecek kadar şaşırtmıştı. İkincisi de kabak tatlısı. Bu kabaktan tatlı olacağına bir türlü aklım ermemişti. Fakat tadınca da çok güzel gelmişti bana. <laughs> Bunu mübalağa etmiyorum. Duşu ilk gördüğümde çözmeye çalıştım ben. Bu ne? İki tane su düğmesi var. Başında şemsiye gibi bir şey var. Sonra yıkanırken gördüm insanları ve bir musluğu açınca sıcak su gelmesi bana çok tılsımlı bir şey gibi geldi. Bu bir sapmaya da yol açtı. Söylemesi ayıp, halen duştan biraz geç çıkarım o. Sonradan görmenin verdiği bir şey olsa gerek. Ankara'da da o yıllar iki tane şey vardı. Bir, çöpçüler sabahları yerden kuş ölüleri süpürüyorlardı. Ankara'nın havası çok karbon monoksit yüklüydü yani. O çok şaşırtmıştı yani. Gökte uçan kuşun o havadan zehirlenerek ölüp yere düşmesi, çöpçülerin de sabah bunu toplaması, süpürmesi. Aynı şey insan için de geçerliydi. Her sabah birilerinin cansız bedenlerini de polis süpürüyordu. Ya da bizzat polis öldürüyordu. Böyle bir iklimdeyken çok öğrencilik yapma şansım olmadı. Polis tarafından aranmaya başladım. Okuldaki politik faaliyetlerimden dolayı. Öyle olunca Ankara'nın o zaman NATO yolu Tuzluçayır Ege Mahallesi, Kayaş, o bölgelerine gittim. Ve o bölgelerde devrimci yapıların içerisinde faaliyet yürüttüm. Orası nasıldı? Adıyaman'dan geriydi. Oralarda gecekondu ağaları vardı. Ve muazzam bir köyden kente göçün olduğu yıllardı. Bu göç eden insanlar gecekondu ağalarının eline düşüyorlardı. Şimdi TOKİ oldu. <laughs> O zaman başlı başına bir olguydu bu gecekondu meselesi. Biz başlangıçta buraya müdahil olduk. O halka arsa dağıtıyorduk. Konut yapacağı. Mesela 40 konaklar bugün Ankara'nın lüks semtleri. Orada bir parsel yer verdiğimiz zaman babamızın malı değil, devletin yeri ama hani gel buraya evini yapabilirsin diyorduk. Şimdi oralarda bir parseli olan milyon dolarlık yapıların sahibi. Halkımız bu hizmeti çok çabuk unuttu. <laughs> Bize düşen bir dönem onların bekçiliğini ve parselasyonunu yapmak oldu. Bazen o dönem arkadaşlarıyla konuşuruz. Lan dönümlerce arazi dağıttık, bir tane evimiz yok. O da dönemin ahlakının göstergesiydi. Hiç kimsenin aklına ben de şuradan kendime bir evlek yer çevireyim diye gelmedi. Gelen de varsa tenezzül etmedi. 12 Eylül darbesi olduğunda ben işte bu gecekondu bölgelerindeydim. Ve geceleri de pavyonda saz çalıyordum. Çünkü çok en önemli kamufle olacağımız yer işlevini gördü. Polis her yere bakıyordu, <laughs> pavyonculara bakmıyordu. Dilberay'ın arkasında çaldım. Onlar o gün yaşananların hepsi beynelminele bir pavyon sekansı olarak geldi, yerleşti.